Değerli NCM yatırımcıları, herkese merhaba. Ben Serdar Pazı. Haftalık yurt dışı piyasaları değerlendirdiğimiz yayınımızda sizlerle beraberiz. Geçtiğimiz haftayı Amerika piyasaları malum 3 majör endekste yukarıda tamamladı. Tabii endeksler arasındaki ayrışmanın devam ettiğini söylemek mümkün. Şöyle ki Dow Jones nispeten daha sınırlı bir yükseliş içerisinde, S&P 500 ve Nasdaq yeni rekor seviyeleri de kendilerini taşıyan nispeten daha kuvvetli bir hareketin içerisindeydi. Sizlerin de malumu Cuma günü tarım dışı istihdam verisi beklentilerin üzerinde geldi. Ekonominin kuvvetli olduğu, istihdamın yukarıda olduğu yönündeki teyit geldi. Bunun tabii farklı piyasalara farklı yansımaları oldu ama Amerika'daki majör endeksler tarihi rekor seviyelerden çok sınırlı kar satışlarıyla S&P 500 ve Nasdaq için tabii söylüyorum, önceki zirvelerinin üzerinde bir kapanış gerçekleştirdi. Yeni haftaya başlarken artık tabii endeks açılıyor. Bakıldığında future'larda, vadeli kontratlarda o zirve seviyelerine nispeten yakın, çok hafif satıcılı bir seyir olduğunu söylemek mümkün. Tabii hafta içerisinde önemli gelişmeler var. Şöyle ki çarşamba günü hem CPI rakamını, TÜFE rakamını takip edeceğiz Amerika için ve bir miktar manşet rakamda gerileme bekleniyor. Aylık beklenti 0.1, yani %3'lerin başına doğru bir geri çekilme ve aynı akşamda FOMC, Amerika'daki Fed'in Merkez Bankası'nın vereceği faiz kararı. Tabii faizlerde bir değişiklik beklenmesi de yine de önümüzdeki aylara ilişkin olası patikadaki değişiklikler, ilk faiz indirimi ne zaman başlar? Buraya dair Powell'ın yapacağı açıklamalardan sinyaller bulmaya, çıkartmaya sizler için gayret edeceğiz. Şirketler tarafına bakacak olursak yine önemli gelişmeler var. Nvidia hepinizin malumu 1255'te tarihi bir rekor test etti ki biz bu yayınları yapmaya başladığımız işte geçtiğimiz yılın sonlarına doğru 400'ler civarındaydı hatırlayacak olursanız. Oradan neredeyse 3 katına geldi. Şimdi oradan 1'e 10 bölündü. Yani 1255 olan fiyat artık 125 olarak devam edecek. Yani 1200'ü 120 olarak sondaki bir sıfırı atarak takip edebilirsiniz. Tabii takip ettiğiniz platformlarda hani bir anda inanılmaz bir düşüş görülmesi nedeni o. Yani Cuma günü kapanışta bir Nvidia hissesi olan yatırımcının bugün 10 tane hissesi var. Bizdeki bölünme ile aynı. İkinci önemli gelişme Apple'ın düzenlediği WWDC, yani oradaki kod yazan insanlara dair yaptığı seminer, büyük konferans. Burada yapay zekaya ilişkin önümüzdeki dönem yaptıkları planlamalar. Yani yapay zeka ile biliyorsunuz bir noktada ilintili olan tüm şirketlerde çok ciddi performanslar var. Şirketler de geleceğe yönelik verdikleri future guidance'da, öncü rehberlikte buraya biz yatırım yapacağız, bu noktada atılımlarımız var şeklinde bunu yatırımcılara ve tüm bilişim dünyasındaki insanlara, paydaşlara paylaşmaya çalışıyorlar. Bu noktada Apple hissesi için önemli bakıldığında bir gelişme. Şirket bilançolar tarafında bakıldığı zaman işte Broadcom gibi, Pay gibi nispeten çok fazla önemi olmayan, piyasadaki büyüklüğü nispetinde piyasayı bir yerden bir yere pek getiremeyecek. Oracle mesela isim olarak büyük ama tabii artık bir Nvidia mesela 3 trilyon dolar ve üzeri Microsoft'u geçip en değerli şirket oldu. Yani O manada bir büyüklük burada diğer geri kalan şirketlerde pek fazla söz konusu değil. Muhteşem yedili olarak adlandırdığımız kağıtlardaki finansalları da büyük ölçüde gördük. Tabii burada hani S&P 500 tarafında 5300 üzerinde kalırsak 5500'lere doğru bir hareket olur mu? İşte Nasdaq tarafında 18.500 üzerinde kalırsak ki biz Nasdaq 100 endeksini takip ediyoruz biliyorsunuz. 20 binlere doğru, psikolojik eşik seviyelere doğru bir toparlanma hareket olur mu? İşte bunların yarattığı ivmeyle Dow Jones hani 40 binleri daha önce üstünü test etti, yeni rekor kırdı. Oradan bir 38 binlere kadar geri geldi. Şimdi toparlanma, yarı sarma içerisinde ama orada teknik görünüm tabii biraz daha zayıf. Yani endikatörler ve hareketli ortalamaların nispeten daha altında bir seyir var. Nasdaq'a ve S&P 500'e kıyasla bunu tabii söylemem gerekiyor. Amerika'da dile getirdiğim gibi genel olarak durum böyle ve yüksek teknolojiye sahip şirketlerin, yapay zeka ile bir şekilde ilintili şirketlerin yarattığı havanın devam ettiğini görüyoruz. Forex piyasalarına kısaca göz atacak olursak, Euro dolar paritesinde 1.07'lere doğru neredeyse bir geri çekilme oldu. Tabii Avrupa Parlamentosu'nda yapılan seçimlerde Macron'un, Fransa'daki lider Macron'un partisinin çok ciddi şekilde oylarını kaybetmesi, orada da aynı İngiltere'dekine benzer bir erken seçim. Şimdi burada tabii ki malumunuz Almanya'da Merkel gittikten sonra bir otorite boşluğu, Olaf Scholz yerine geldi ama hani devlet adamlığı ya da kapasitesine insanların inanılırlığı noktasında çok geride oldu aşikar. Hani Macron da bakıldığında hani eski belki başkanlarla çok kıyaslamak doğru olmaz ama en azından hani belirli bir koalisyon ile bir erkin başındaydı. Şimdi orada da bir yeni seçim, orada belki iktidar değişikliği vesaire. Avrupa'da işler karıştı. Zaten Avrupa Merkez Bankası faiz indirdi. Fed biraz daha ben kenarda durabilirim yılın son çeyreğine kadar çok fazla benden bir şey beklemeyin minvalinde açıklamalar geliyor. Tabii esas burada net mesajı biz çarşamba günü Başkan Powell'dan, Jerome Powell'dan gelecek açıklamalarla göreceğiz ama genel görünüm şu an çok kuvvetli değil. Yani Euro dolarda 1.09 aşılamadı. 1.07-1.09 bandının alt tarafına doğru bir geri çekilme olma ihtimali yüksek. Gümüşte ve altında genel olarak değerli metal tarafında, emtia cephesinde bakıldığı zaman sert kar satışları sonrasında bir dip oluşumu çabası ve toparlanma hareketinin ilk nüveleri var. Bunun tabii teyitlerini görmek isteyecektir piyasa. 2200'lü seviyelere geriledi. Altın 2300'ün altına sarktı. Şimdi yeniden bir üzerinde toparlanma çabası. Yukarı doğru aşmakta zorlandığı seviyeler artık tabii eski destekler, yani 2320 ve 2360 buraları aşması gerekiyor. Yeniden bir hani rekor denemesi vesaire olur mu diye. Burada tabii altın için önemli bir gelişme. Uzak Doğu Merkez Bankalarının başta Çin olmak üzere altın alımları biliyorsunuz piyasayı yakın zamanda oldukça 2000'den 2400'e altını büyük ölçüde Çin ve jeopolitik tabii tansiyon ama Çin'in alımları tabii bakıldığında arz talep dengesini ciddi şekilde bozuyordu. Şimdi burada hani Çin'den gelen bu tür açıklamalar tabii ne kadar buna bel bağlanabilir, inanılabilir? Yani Çin'in tabii ki gidip Amerikan tahvili daha fazla almasını ya da işte Afrika'daki, Latin Amerika'daki bazı ülkeler gibi Bitcoin falan almasını bekleyemezsiniz. Yani o büyüklükte trilyon dolarlık bir siz eğer rezervi yönetmeye, çeşitlendirmeye çalışıyorsanız altından başka çok bir seçeneğiniz yok. Onu da söylemem gerekiyor. Yani bu belki kısa dönem birkaç hafta, birkaç aylık bir geri çekilme. Yoksa Amerika dolarını almaya, biriktirmeye devam ettiği ölçüde Rusya'nın Ukrayna Savaşı noktasında başına gelen Tayvan konusundaki herhangi bir sürtüşmede Çin'in de başına gelebilir. Çin de bunun farkında. Dolayısıyla burada çok uzun soluklu bir geri çekilme olmayacağına ben inanıyorum. Gümüş tarafında da çok sert tabii bir tarım dışı istihdam sonrası %6'ların üzerinde bir geri çekilme gördük. 30'un altına ciddi şekilde sarktı. Şimdi bir yeniden toparlanma çabası. Tabii 30'un üzerinde birkaç kapanış görmek isteyeceğiz. Ama tabii ana hani aşılırsa yeni tarih zirveler vesaire ihtimaline bize doğuracak gelişme 32,5'un aşılması olacaktır. Buradan sonra bir de petrole kısaca değinmek istiyorum. Petrol fiyatlarına bakıldığında Aramco'nun Amerika'daki bakıldığı zaman ciddi yeni halka arz sonrasında hemen talebin karşılandığını gördük. Aramco'nun yaptığı fiyatlardaki iskonto acaba talepte bir soğuma, yavaşlama var mı düşündürdü. OPEC Plus üretim kesintilerinin devam etmesine rağmen talebin nispeten sınırlı kaldığını ve azalan arzı dahi karşılamakta zorlandığını görüyoruz. Bu fiyatları aşağı yönde baskıladı. 72-73'ten Amerikan tipi ham petrol WTI'de de bir toparlanma dip oluşumu sonrası çabası var. 75 seviyesi üzerinde birkaç kapanış görürsek yeniden önce 76-77 daha sonra 80'lere doğru WTI'de bir hareketlenme görebiliriz diye düşünüyorum. Haftanın genelinde dile getirdiğim gibi FOMC, Amerika'nın faiz kararı, onun hemen öncesinde Amerika'daki enflasyon verisi, şirketler tarafında da Nvidia'nın bölünmesi, Apple'ın yaptığı kod yazarlarını ve yapay zeka ile ilgili görüşlerini paylaşacağı sempozyum, seminer, bunlar oldukça önemli olacaktır. Endeksler bazında da Dow'un biraz daha zayıf, S&P 500 ve Nasdaq'ın ise biraz daha kuvvetli kalmaya namzet olduğunu tekrarlamakta fayda görüyorum. Evet, umarım sizler için de keyifli bir yayın olmuştur. Haftaya yeni bir yayında görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar diliyorum.